Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyaret gerçekleştirdi. Yapılan ziyarette Vali Özkan, Konya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sefa Özdemir, Başkan Vekili Mustafa Tatlısu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Konya'ya dair sohbet etti. Konya basınının şehrin gelişmesine büyük katkı sağladığını belirten Vali Özkan, köklü bir basın geçmişi olan Konya'daki bu örnek yapının aynı ruhla birlik ve beraberlik içinde devam etmesini diliyorum ifadelerini kullandı.
Konya şehri denilince bütün dinamikleriyle bir yardımlaşma, bir dayanışma içinde şehrin geleceğini düşünen, şehrin gençliğini düşünen sosyal kurumlarıyla tam bir tesanüt şehri, tam bir dayanışma şehri.
Konya Gazeteciler Cemiyeti yönetimi adına konuşan Başkan Sefa Özdemir de Vali Vahdettin Özkan'ın ziyaretinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.